İlk iş hayatımda çağrı cihazı almıştım. Öğrenci evinden büyük şirketleri keşfedip bunların bir listesini çıkardım. Arkadan çok büyük bir talep oldu ve toplu satışlar yaptım. Ericsson'dan bir grup geldi. 300 tane cihaz göndermiş. Elinde çanta çalıştığım bir dönemden, öğrencilik yıllarından bayiye, ana bayi, toptancı, distribütör ve bugün üretici konumuna kadar bütün bu zincirin halkalarında çalışmış oldum. Yanlış yapmaktan çok korkmamak lazım. En iyi tecrübe yaşayarak olan tecrübedir. Hata yaparak da bazen öğrenmeyi göze almak lazım. Her sabah geldiğimizde tahtaya en büyük harflerle güven yazardık. Güven her şey. Para benim için asla bir motivasyon kaynağı değil. Yani kendimi iş hayatında tanıdım tanıyalı motive olduğum şey başarı. Başarı hikayesi yazmak. O güne kadar yapılmamışları yapmak. Beni hep motive eden hayatta budur işte. Yani başarı elde etmeniz, başarmanız, sonuç elde etmeniz, başkalarının yapamayacaksınız dediği şeyleri yaptığınızda onların görmesine fırsat sağlamak. O söyledikleri olumsuzlukları, Türk toplumu nedense hala bunu kullanan arkadaşlarımız var. Yapamazsın, edemezsin. Zaten bu çocukluğumuzdan beri ruhumuza işlemiş bir şey. Aman koşma düşersin, aman yapma, icat çıkarma, riske girme, onu yapma. Zaten önümüzde büyük duvarlar oluşmuş. Yani bu duvarları, beynimizdeki duvarları yıkmak zaten büyük bir mücadeleyken önümüzde tekrardan bunların konması aslında insanları demotive eden bir şey. Bunları aşmak için bunları yıkmak, bu başarılı elde etmek parayla pulla ölçülecek şey değil. İsmim Sebahattin Yaman, Ordu Mesudiye doğumluyum. 56 yaşındayım. İşte 12 yaşına kadar köyde kaldım. Köy hayatında biliyorsunuz hayat erken başlıyor. Yürümeye başladığınızda aileye destek oluyorsunuz. Yumurtaları taşımakla, işte ekmek getirmek, çatal, bıçak, kaşık. Tabi bu arada yumurtaları taşırken yumurtaları kırmamayı öğreniyorsunuz. Bu ileriki hayatta da daha büyük yumurtaları kırmamayı size öğretmiş oluyor aslında. Köy koşullarında yakında okul olmadığı için, iyi bir okul olmadığı için daha doğrusu, yatılı öğretmen okulunu kazandım. O zaman için bayağı zor şartlardaydı. Türkiye birincisi olarak kazandım. Yatılı okulun da bana çok şey kattığını düşünüyorum. 1000 kişilik bir okuldu yatılı okul. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için olmayı öğrendik. Dostluğu, arkadaşlığı, bütün hayatınız orada geçiyor. Yani orası sizin aslında çocukluğunuzda büyüme döneminde bir aile ortamı gibi. Köylü çocuğu olunca tabii imkanlar da sınırlı. Para kazanmanız, yani hem çalışmanız, kardeşlerim de vardı. Onlara da destek olmam gerekiyor tabii ki. Bir taraftan da çalışmak durumunda kaldım. Bunların bana çok büyük katkıları olduğunu düşünüyorum. Köyde kuzularımız vardı. Boş vakitlerimde onları atlatıyordum. Benim kuzularımla çok büyük dostluklarım oldu. Hepsinin isimleri vardı. Çünkü aramızda bir sevgi bağı vardı. Hayvan diye geçmeyin. Çocukların hayvanlarla ilişki kurmasının ileriki yıllarda çok büyük artılarının olduğunu düşünüyorum. Eğer onlarla bir iletişim kurursanız insanlarla daha iyi iletişim kuruyorsunuz. Ve üstelik hayvanlarla olan aranızdaki o bağ sizin duygusal zekanızın gelişmesine büyük katkı sağlıyor.
Teknolojiye çok önem verdim hayatım boyunca ve teknolojinin insanların hayatını kolaylaştırdığını gördüm. İlk iş hayatımda, öğrencilik yıllarımda bir çağrı cihazı almıştım. Bu sektöre ilk girişim oradan başladı. Ve çağrı cihazının büyük şirketlere çok büyük katkıları olacağını düşündüm. Dedim ki ya neden bu sınırlı şekilde zor bulunuyor, insanlara faydaları anlatılmıyor filan diye düşündüm. Bir süre sonra bunu kendim yapmaya karar verdim. Öğrenci evinden büyük şirketleri keşfedip çağrı cihazının büyük katkı sağlayacağı şirketler kim? Ve aynı zamanda bu işe bütçe ayırabilecek mali yeterlilikleri de olan şirketler kim? Bunların bir listesini çıkardım. O zaman İstanbul Ticaret Odası'nın bir şeyi vardı, kitap gibi yayınladığı yıllığı vardı. Burada da şirketlerin isimleri, adresleri ve telefon numaraları. Biriktirdiğim ilk parayla bir faks makinesi aldım. Bu faks makinesinden bu işin faydasını kısa, en kısa, vurucu ve yalın bir şekilde nasıl anlatırım diye düzgün bir metin hazırladım. Bu metini de bütün şirketlere fakslarına göndermeye başladım. Arkadan çok büyük bir talep oldu ve toplu satışlar yaptım. Sonra Ericsson'dan bir grup geldi. Beni aradılar, dediler ki sizi ziyarete gelmek istiyoruz. Geldiler. Baktılar ki binanın işte 20. katında bir tane öğrenci evi. 5 kişi gelmişti. Ben 3 tane sandalye var. Dördüncünün ayağı kırık. Yer yatağımız vardı. Yer yatağının üstüne oturtturdum bunları. Sonra bunlar anlattılar bir sürü, biz size destek olacağız. İşte genel müdürümüz gönderdi. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Gittiler. Ses soluk yok tabii. Dolayısıyla bu iş burada biter diye bakıyorum. Bir gün kargodan aradılar. Dediler ki bir koliniz var. Ben de gittim kargonun şubesinden şeyimi aldım. Ericsson bana 300 tane cihaz göndermiş. Bu beni çok etkiledi tabii ki. O gün ağlamıştım. Tabii bu cihazları konsinya gibi gönderdi. Ben satıp parasını ödeyeceğim. Öyle bir heyecanla, öyle bir gece gündüz çalıştım ki bu cihazları satıp bir an önce parasını ödemek için. Bana güvenmenin karşılığında bu itibarın değerini vermem lazımdı. Çok kısa sürede sattım cihazları ve götürdüm, parasını verdim. Cep telefonu geldi 94'te. Cep telefonunda da ilk bayilerden birisiyim aslında. 1994 yılında GSM sektörü Türkiye'de başladı. Çok büyük başarılar elde ettim. Ana bayi oldum, operatör bayi oldum, toptancı oldum. Her defasında sektörde birçok ödüller aldım. Arkasından bu sektörde aslında çalışmadığım alan kalmadı. Küçük bir elinde çanta çalıştığım bir dönemden, öğrencilik yıllarından bayiye, ana bayi, toptancı, distribütör ve bugün üretici konumuna kadar bütün bu zincirin halkalarında çalışmış oldum. Bu çok büyük başarıların neticesinde de sınıf atlama dediğimiz bir üst levele çıktım. Yanlış yapmaktan çok korkmamak lazım. Yanlış yapabilirsiniz. En iyi tecrübe yaşayarak olan tecrübedir. Hata yaparak da bazen öğrenmeyi göze almak lazım. Telpa'ya sektörde bir ekol ve okul olarak bakılır. Ya Telpa'da yetişmişse bir arkadaş sektör için çok kıymetlidir. Ve o gittiği yerde yönetici olur. Bugün hakikaten bazen toplantılar oluyor. Bu toplantılarda görüyorum ki başka şirketlerdeki ekiplerin de büyük bir bölümü bizim ekibimizden oluşuyor. Bununla gurur duyuyorum.
Bir marka kurmaya karar verdik. 2006 yılında bir değişim kararıyla yola çıktık. Yavaş yavaş markayı oturtturduk. 2013 yılı geldiğinde de bütün işlerimizi bırakıp bir tek kendi markamıza yönelmeye karar verdik. Ama bu süreç içerisinde önümüzde de hazır bir iş yoktu. Yani çok büyük bir risk üstlendik. Discovery diye bir modeli çıkardık o yılda. Ama ortada henüz bir ürün de yoktu. 2013 yılında tarihte dünya çapında bir tek model operatör desteği olmaksızın, zincirlerde satılmaksızın sadece bayi kanalında 4 yıl boyunca 1,5-2 milyon adet satarak bir rekor imza attı. Bir tek model tek başına %13, %14 pazar payı aldı. Bu dünya tarihinde aslında ilk. Bazı üreticiler artık General Mobile'ı konuşmaya başladı. Tedarik zincirimiz daha yukarı markalara, bizim ulaşamadığımız birinci, ikinci sınıf markalarla çalışmaya başladık. Bizim çok fazla modelimiz olmadı her zaman. 1, 2, maksimum 3 modelimiz oldu. Ama bu 3 modeli hem uzun süre lifetime'ını, yani yaşam süresini uzattık. Hem de model bazındaki çok yüksek adetler sattık. Yani en çok satan top 10 model içerisinde her zaman 3 modelimiz oldu. Böylece General Mobile'ın önü açılmış oldu ve dünyaya açıldık. 40'a yakın ülkeye ihracat yapıyoruz şu anda. Eğer bir global marka olacaksak Türkiye'den daha fazla dünyaya da vakit ayırmamız lazım. Öyle ya da böyle Türkiye belli bir şekilde devam ediyor. Dünyadaki bu başarıyı yakalamak istiyoruz. Yılda 550-600 bin adet üretiyoruz şu anda. 5G ürünlerini şu an Türkiye'de üretmiyoruz. Foxconn Tayvan'da üretiyoruz ve oradan dünyaya sevk ediyoruz. Yakında bir 10 milyon dolarlık ilave yatırımla bu ürünleri de Türkiye'de üretip buradan özellikle yakın coğrafyaya buradan sevk etmeyi planlıyoruz. İş kuracak arkadaşlara 2-3 tane tavsiyem var. Bir tanesi ekiplerle iç içe takım ruhu halinde çalışmak. Bizim mavi yakalımız, beyaz yakalımız, yöneticilerimiz, patronlarımız hep aynı masada yemek yiyorlar. Aynı şey etrafındayız. İkincisi teknolojinin gücünü kullanmak lazım. Üçüncüsü ise işi daha verimli hale nasıl getireceğiniz konusunda sürekli beyin fırtınası yapmak lazım. Bunlar gerçekten büyük değerler oluşturuyor. Tepe yöneticinin her zaman pozitif olması lazım. Ekibin gözü anarı gibi sizdedir. Sizin hareketlerinizdedir, sizin motivasyonunuzdadır. Her sabah aynanın karşısına geçip kendinizi motive hissetmeniz lazım. Pozitif hissetmeniz lazım. Hayat devam ediyor. Bu devam eden hayat içerisinde bu pozitif enerjiyi elde edemediğiniz, yüklenemediğiniz ve ekibinize, takımınıza, iş yaptığınız insanlara aşılayamadığınız sürece verimlilik elde edemezsiniz. Bizim büyüme dönemlerimiz kriz dönemlerinde olmuştur. Yunanca'da aslında kriz fırsat demektir. Krizi fırsata çevirmek için doğru bir zaman, yani aslında bir fırsat bu, tersten okuyalım bunu. Ve hakikaten bu inanan, yapan bayilerimiz, işinin başına dönen, dört elle sarılan, Krizde neler yapabiliriz, nasıl fark yaratabiliriz diye bakan bayilerimiz çok daha hızlı büyüdü. Krizler size nerelerde hata yaptığınızı tekrar inceleme fırsatı veriyor. Onları görüyorsunuz. Normal bolluk döneminde, bereket döneminde bazı döküleni saçılanı çok göremeyebiliyorsunuz. Ama kendi içinize dönüp yeniden sistemi kurguladığınızda bakıyorsunuz ki bazı alanda eksikleriniz var. Bu eksikleri giderdiğinizde kriz sonrası size aslında daha uzun süreli sürdürülebilir bir büyüme süreci tanımlıyor. Her geldiğiniz seviyede mücadele zorlaşarak devam ediyor. Şimdi 100 bin ciro yaptığınız zaman zorluklarınız ayrı. 1 milyon ciro yaptığınız zaman zorluklarınız ayrı. Bir işinizi sevmeniz lazım. İnsanların ihtiyacını doğru analiz edip doğru alanda bir iş modeli ve bu sevdiğiniz bir iş modeli olmasına önem vermeniz lazım. Yani karşı sandalyede oturup tüketicinin ihtiyacını, tüketicinin ne fayda sağlayacağınızı iyi planlamanız lazım. Ve bunları da verimli bir şekilde yapmanız lazım. Diğer rakiplerinizden daha az sayıda insanla, daha az efor sarf ederek, daha az para sarf ederek, daha az dökülen saçılan olarak elde etmeniz lazım. Bunun için de verimliliği artırmanız lazım ve hızınızı artırmanız lazım. Bu da iyi bir takım oluşturmakla bağlı. Ailemden, tatillerimden, özel hayatımdan çok fazla fedakarlık ettim. Yani benim çok az boş zamanım kalmıştır. Bazen boş zamanım olmamasından yakınmışımdır. Bazı arkadaşlarımız işe şu anda yapacak bir iş yok. Yani nasıl diye düşünürdüm ben. Şu anda yapacak bir iş yok. Yapacak o kadar çok iş var ki her zaman. İşim her zaman hayatımdan daha ön planda oldu. Ama şimdi işimle özel hayatımı bir dengeye sokmanın daha doğru olduğunu, bunu bir dengeye sokmaya çalışıyorum. Ama başlangıçta bunu yapamadım. Türkiye'nin bir teknoloji üssü olması için çok çaba harcadım. Yeterince bunu anlatamadığım, izah edemediğimi düşünüyorum. Bugün hala fırsatlar var ama her geçen gün işler zorlaşıyor. Yani bu iş 15-20 yıl önce o günkü uğraşlar döneminde olsaydı Türkiye gerçekten bir teknoloji üssü olurdu. Türkiye'den sonra başlayan ülkeler maalesef Türkiye'nin önüne geçtiler. Yani bugün birçok ülke, Vietnam daha başlayalı kaç yıl oldu? Türkiye'den çok çok öne geçti. Mutlu olup da gözyaşı döktüğüm dönem vardı. O çağrı cihazlarını aldığımda bana duyulan güven ve önümün açıldığı bir dönemdi. Üzüldüğüm dönem ise çocuklarımı yatılı okula gönderirken de ağladım. O üzüldüğüm anlardan bir tanesi. Pardon.
Yatılı okuldaki yıllarım, ilk yıllarım çok zor geçti. Yani 12 yaşında bir çocuksunuz, köyden çıkmışsınız şehre ve hiç tanımadığınız insanlarla aynı odada, yani 40 kişi biz aynı odada kaldığımız bir süreçti. Bu zor bir süreçti aslında. Ama yatılı okul hayatıma çok şeyler de kattı. Ama çocuklarımı yatılı okula gönderirken nedense çok üzüldüm. Hani ilk yıllarım aklıma geldi. Ama bir taraftan da ayaklar üzerinde durmayı, dostlukları, arkadaşlıkları, birlikte var olmayı, bunları öğrenecekler için de mutluydum. Ki bir yönetici zor şartlardan geliyorsa, dolayısıyla zorluklarla karşılaştığında çözümü daha kolay üretiyorsunuz. Yani o zor koşullara adept olduğunuz için daha aslında hızlı hareket edebiliyorsunuz. Eğer güvenilir bir insansınız, itibarlı bir insansanız, çevredeki iletişiminizin ve iş yapımızın, iş ortaklarla yaptığınız işlerin çok daha kolay hallolduğunu görüyoruz. Eğer güven varsa, her zaman biz her sabah geldiğimizde tahtaya en büyük harflerle güven yazardık. Güven her şey. Yani ekibimizle kendi aramızdaki güven, ekibim bana güveniyorsa daha iyi iletişim kuruyorum demektir. İş yaptığımız insanlarla yine aynı şekilde. Güven varsa verimlilik artıyor demektir. Onun için de hayat boyu güvene önem verdik ve itibara önem verdik. Bizim 30 küsur yıllık hayatımız boyunca söz verip de yapamadığımız çok az iş vardır.